Gazete haberleri, televizyonlarda izlediklerimiz, köşe yazıları, manşetler, siyasi demeçler, politik atışmalar, devletlerin sözleri bize bir şeyler söylüyor. Ama bunlara bakarak şunlar oluyor deme şansımız yok. Olamaz da. Özellikle para ve güç ilişkisine uzağız, sözlerle çok ilgileniyoruz. Gerçeklerden çok gizemli örgütlerle ilişki kurmayı seviyoruz. Gerçekte olan biteni anlamakta zorlandığımız için topu taca atıyor ve gerçeği yer altına indiriyoruz. Orada bulamayacağımız için de kendimizi yenilmişlik hissinden kurtarıyoruz. Ama çözüm değil. Hem kendimizi hem ülkemizi korumak için ne olup bittiğini görmek ve anlamak zorundayız. Öncelikle Katar'a gidelim. Türkiye bir kardeş, bir dost, bir arkadaş kazanmış. Küçücük bir ülke ama adeta enerji deposu. Türkiye'ye büyük sevgi var. Sokaklardaki ressamların önünde kesinlikle ve kesinlikle Erdoğan portresi var. Arap sokaklarında, halklarında Erdoğan onların liderlerinden bile önde. CIA bunu yıllar önce gizli bir anketle görmüştü zaten. Katar küçük ama çok önemli bir ülke. Resmi temaslar sırasında çok önemli bir Katarlıyla tanıştık. Tesadüfen. Ben kim olduğunu sonradan öğrendim. Konuştuk, harika Türkçe biliyordu. Türkiye'yi inanılmaz seviyordu. Laf arasında iki ülke arasında sadece gaz ve petrol ilişkisi mi var diye sordum. Şaşırdı. Hiç olur mu diye başladı ve arka arkaya şu cümleleri sıraladı. Biz küçük bir ülkeyiz. Zenginliğimiz malum. Biz Türkiye'yi dost ve kardeş olarak gördük. Topraklarımızı açtık, açacağız da. Şu an burada 94 Türk askeri var. Büyük bir emekle yeni bir sistem kuruyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. Türkiye bu çalışmalar bittikten sonra buralardaki en büyük güç olacak. Çok ince yürütülen çalışmalardan sonra üsler kurulacak ve 12 bin kadar Türk askeri burada bizi hem eğitecek hem de koruyacak. Çok özel komando birlikleri burada olacak. Bize güven, düşmana korku salacak. Bu kadar da değil üstelik proje hayata geçtiğinde tam 60 Türk F-16'sı topraklarımızda olacak. İzinsiz sinek bile hava sahamızdan geçemeyecek. Türk Deniz Kuvvetleri'nin çok önemli iki gemisi sularımızda bulunacak. Hem denizde, hem havada hem de karada Türkler bizi koruyacak. Ay yıldızlı bayrağı dalgalandıracak. Bizim etrafımızda bizi sevmeyenler var. Türkiye bize kol kanat gelecek. Belki Türk basınında fazla yer almıyor ama Türk Deniz Kuvvetleri'nin Yunanlılara ve İsraillilere Akdeniz'de neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Aylarca tek sondaj yaptırmadılar. Nerede bir İsrail gemisi ya da Yunan gemisi belirse Türkler hemen oradaydı. Sizin gücünüzü bildikleri için kaçacak yer aradılar. Sancağı gören kayboldu. Şu an Türkiye'de herkes Rusya krizini konuşuyor.
Biliyoruz Rusların Doğu Akdeniz'e yaptığı yığınak dillerde. Ben sorup öğrendim. Türkiye Akdeniz'de kim varsa tepeler. Ne Rusların ne de başka bir ülkenin Türklerle başa çıkacak gücü yok. Sadece sizin devletiniz bunları açıklamıyor. Hem kara hem deniz hem de hava güçleriniz milli yazılımlarla çalışıyor. Bu güç kimsede yok. Düşen Rus uçağı 1970 modeldi. Zaten F-16 karşısında tutunması imkansızdı. Biz size güveniyoruz, inanıyoruz. Siz de kendi devletinize güvenin. Biz o kadar huzurluyuz ki Türkiye'nin büyümesi bizim büyümemiz. Yaz bunları lütfen. Yorum sizin. Katarlı dostumun söyledikleri sonuna kadar doğruydu. Bizi içeri hapsetmeye çalışanlar şimdi bir kez daha düşünsün. Devam. Dünyadaki kavgaya bakalım. Bakalım ki hem bölgeyi hem kendimizi anlayalım. Amerika Merkez Bankası kasasında 8.000 ton altın olduğunu açıkladı. Resmi rakamlar aşağı yukarı böyle. Ancak Amerika ile görünmez savaşta olan ülkelerin başında olan Çin bunun yalan olduğunu geçtiğimiz aylarda yaptığı operasyonla öğrendi. Ruslar da aynı şekilde bu nedenle Wall Street'te birkaç Rus gözaltına alınıp ülkeden atıldı. İstihbarat savaşları sürüyor yani. İlk sortide Amerika'nın kasasındaki altın miktarının 4000 ton olduğu öğrenildi. Ancak istihbarat devam edince bu rakamın gerçekte 2000 ton olduğu ortaya çıktı. Bu Amerika için kırmızı alarmdı. Bu 2000 ton altının yarısı ise bilin bakalım neredeydi? Hayır, bilemediniz. Bir çukurda yakalanan ve sonra kendini savunma imkanı verilmeden ipe gönderilen Irak'ın eski lideri Saddam Hüseyin'in altınları Amerika'ya gitmişti çoktan. Uçaklarla garip bir işkenceyle öldürülen Libya'nın eski lideri Kaddafi'nin altınları da buradaydı. İki Müslüman ülke, iki devrilen lider ve giden altınlar. Ve Amerika pek çok borcunu böyle çeviriyordu. Ama biz bilmiyorduk. Libya'daki altın operasyonunda yer alan ikinci ülke İngiltere'ydi. MI6 yani İngiliz istihbaratı Libya altınlarını Amerika ile yani CIA ile bölüşmüştü. Çin bu operasyonlardan sonra Amerika'nın kasasındaki altın miktarını öğrendi. Rakibinin elinin güçlü olmadığını gördü. Bunun üzerine aralıksız altın satın aldı. Onlar da resmi olarak 1600 ton altınımız var deseler de gerçekte bu rakam 3000 tona yakındı. Birkaç aylık bir süreye ihtiyaçları vardı. Dolar altın irtibatını kesmek ve Washington'a parayla darbe vurmak için. Belki bizde çok daha fazla altın var. Rezerv para artık dolar değil yuan olsun diyeceklerdi. Bu nedenle önümüzdeki 5-6 ay çok önemliydi. Bunu bilen Amerika bu nedenle NATO'yu yanına alarak bölgeye geldi. Ekonomik savaşın silah sesleriydi bunlar. Washington yeni bir modele geçiyor ve silahın kazanacağı dönem başlıyordu. Rusya ortaklarıydı. Bakmayın siz görünürdeki kavgaya. Çin dünyayı sarsmak için gün sayarken Washington bölgedeydi. Avrupa insan hakları diyerek dünyayı yönetmeye aday olurken birileri askerin ve savaşın ne olduğunu onlara gösterecekti. Terör saldırıları ilk işareti. Galiba Çin de bunu yeni öğrenecekti. Durum bu. Aksi olur mu? Zor gibi. Sizce? Ama unutmayın hikaye bu. Gerisi teferruat. Paris'teki İslamcı terör saldırılarından sonra Fransız lider Hollande hem Obama ile hem Putin'le görüştü.
Rus uçağı düşürüldükten sonra da Kremlin Rusya içindeki bütün Soros vakıflarına, organizasyonlarına savaş açtı. Bütün adamlarını tasfiye etti. Putin göreve geldiği günden beri baronlara karşı yürüttüğü savaşını durmadan sürdürüyordu. Oysa ortada İslamcı terör algısı üzerine oturtulan bir savaş vardı. Soros'un bununla nasıl bir ilgisi bulunuyordu? Vardı. Çünkü Amerika ile Rusya İslam'ın içine sızan ve bunu kullanan baronlara İslam üzerinden cevap veriyordu. Müslümanlar kimseye tehdit olmadığı halde terörist ilan ediliyordu. Hiç gerçekçi değildi ama dünya İslamcı terörle boğuşuyordu. Eğer Orta Doğu'da hiç bilmediğimiz kabileler ve onların inançları yaşasaydı inanın onlar hedef olurdu. Savaşın İslam ve Müslümanlarla hiç ilgisi yoktu. Charlie Hebdo, Paris katliamı, Ferguson olayları ve San Bernardino saldırısı. Bütün cevaplar Müslüman kimlikler üzerinden veriliyordu. Katiller hep Müslümandı. Son saldırıyı yapanların da isimleri Syed Farooq ve Tashfeen Malik olarak açıklandı. Yani Seyit Faruk ve Taşfin Malik. Hangi Müslüman Hristiyan alemi ülkesine çöksün diye böyle bir terör eylemine imza atardı? Aptal olsa bunu bilirdi değil mi? Ama yapıyorlardı. Demek ki yapanların Müslümanlıkla bir ilgisi yoktu. Geri gidelim. Suriye, Irak, İran ve arkalarındaki Rusya kendi aralarında Akdeniz'e inecek olan gaz ve petrolü biz taşıyalım dedi. Gizli anlaşmayla eller kenetlendi. Washington'ın dünyadaki duruşuna ters bir durumdu. Ne oldu? Hemen o günkü adıyla IŞİD, şimdiki adıyla DAEŞ kuruldu. IŞİD'i DAEŞ'e çeviren Erdoğan'dı. Bu da İslam üzerinden yaptığınız operasyonu görüyoruz demekti. Yakında hem DAEŞ bitecek hem de sınırlar başka bir hal alacaktı. Bunu gören Türkiye masada kazanan olacaktı. Kötü mü?